Baba bir dakika, kirpi var. Aman ha, dikenini atmasın. Yavaşça yaklaşmaya çalışıyorum. Arabanın altına girdi.
Kirpi var.
Gelin. Gelin gelin.
Orada baba, baba.
Burada.
Gel gel gel, çek gel.
Ya çok tatlı.
Burada.
Bakın arkadaşlar, kirpi.
Bir kirpi. Evimizin yakınında.
Merhaba kirpi.
Merhaba. Merhaba kirpicik.
Baba değdirirsem ne olur?
Hayır, atar.
Neyini? Dikenini mi?
Evet.
Sen ne yiyorsun böyle?
Korkunca fırlatır.
Sen ne yiyorsun? Neler yiyorsun yemek olarak?
Otlar yiyor. Çok korktu şimdi o ama.
Aa, ne?
O bizden korktu şimdi. Bak.
Ya ilk defa kirpi görüyorum.
Evet.
Çok güzel. Baba 1 milyon kere fotoğraf çek. Bir daha göremeyeceğim. İlk defa kirpi görüyorum. Nasıl bir kirpi?
İlk defa mı? Şakran'da gördük ya.
Ben görmedim. İlk defa.
Genç. Tipe bak. Çok komik, korkuyor.
<laughs>
Yazık.
Yazık ya.
Yüzünü göster. Karınca var.
Aman ha, dikkat et, arabalara ezilme.
Ya çok tatlı.
Çok küçüksün, arabalar seni görmez bak, insanlar seni görmez. Görse bile caniler onlar. Durmazlar onlar.
Baba nasıl diken fırlatıyor?
Bayağı şişiriyor orayı, bir anda fırlatıyor. Ama yani bir anda.
Gelin bakalım.
Ya baba.